Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'a kaldığımız yerden devam edemiyoruz ne yazık ki. Baştan başlıyoruz. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi beş çıktı. Gördüğünüz üzere ilkten kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuz bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakalım. Rakip kadro bu şekilde ve yedek kadrosu da bu şekilde. Şimdi maçta maçta asıl e, gördüğüm güzel özellikleri ve kötü özellikleri sizle paylaşacağım. Haydi maça. Evet arkadaşlar, zurnanın zırt dediği yere geldik. Arkadaşlar yani bu oyun hani böyle kötü oyun değil. Güzel yani bayağı e, şeylerini gördüm. Düzeltilmiş bazı şeylerini gördüm. Ve gerçekten mutlu oldum. Niye mutlu olmayayım? Çünkü sevdiğim bir oyun. E, bu oyunda paslar bir tık, yani bir tık değil hem de yani bay-, bayağı bir şekilde değiştirilmiş. Ee, ondan sonra paslar bir de çok hızlı yerini buluyor ve bu benim için çok mutluluk verici bir şey. Çünkü eskiden ne, ne yalan söyleyeyim hiçbir şekilde şey yoktu. Pas falan atamıyordum. Hızlı gitmiyordu. Ama şimdiye bakıyorum gerçekten çok iyi atıyoruz. Bak Neymar Junior aldı ya, bak hemen nasıl şey ediyor. Hemen şöyle. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe'den Scholes. Scholes'tan hemen son. Son kaleci bilmiyorum. Bu arada burada sessiz konuşabilirim. Kusura bakmayın. Yani biraz hem enerjim yok hem de bazı kişileri rahatsız etmiyorum, etmek istemiyorum. Niyeyse durdurdu oyunu. Anlamadım. Yani oyunda gerçekten çok şey var. Kaleciler bir tık düzeltilmiş. Kaleciler artık uzaktan sanki şut vurulduğu zaman artık ellerini alabiliyorlar. Herhalde akılları artık ermeye başlamış. Bu güzel bir şey. Zemin düzeltilmiş. Güzel ama bir tık da karanlık gibi bir hissiyat vermiş. Ne yalan söyleyeyim oyun oynayanlara. Ee, yani of, o nasıl aldı lan? Bir dakika şimdi. David Villa vurdu. Of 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 of. Yani gerçekten oyun güzelleşmiş. Güzelleştiği zaten gözüküyor. Ama bazı kötü yanları da var. Yani hem de bayağı kötü yanları da olduğunu gördüm. Bu kötü yanlar hani ne yalan söyleyeyim bu bir dakika. Hemen şöyle. Abi o niye mor ya? Ben onu anlamadım. Niyeyse artık mor şeyler ediyor. Aho Gvardiol. Kırdı senin belini. Abi Neymar'ın kartını bir de almış. Adam ikide bir Neymar'a atıyor. Hemen şöyle bir pas.
Hadi. Oğlum. Oğlum lan nasıl atamadık? Gerçekten var ya, harbi çok üzüldüm ya. Var ya gol olduğunu zannettim ya. Şimdi Scholes geliyor, bakın iyi izleyin. Bakalım kafada bir şey değişmiş mi? Çünkü ortalarda hiç gol olmuyordu. Ben görmüştüm. Hemen. Uf. Oğlum Konami direkt kapak etti bana ya. Direkt kapak etti. Helal olsun. Bakın kötü yanlarından bir tanesi ne diye olursam. Ya kral. Ee, ben niyeyse çok fiziksel güç görmedim maçlarda. Herhalde iki tane maç oynadım ben. İki maçta da ne yalan söyleyeyim. Öyle aman aman fiziksel güç. Oğlum Messi. Yapma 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 yapma. Yapma. Hemen son. Scholes. Scholes'tan hemen son. Son gidiyor. Hemen şöyle bir pas. Hemen ya. Vinicius ya lütfen ya. Hemen Gvardiol. Gvardiol'un ortağı. Son. Abi ne yaptınız? Yo yo gitme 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 gitme. Gitme. Ha, ama bak orada bir sanki fiziksel temas gördüm. Bir fiz yani Neymar Junior bir fizik fiziğini alıp şey etmeye çalıştı. Çok iyi. Çok iyi herhalde. Çünkü offside değil. Hemen son iki sıfır çok iyi. Hani ama gerçekten bu arada paslarda falan hızlanma var. Bu oyunu ileri taşımış, ne yalan söyleyeyim. Çünkü eskiden eFootball iki bin yirmi dörtte abi pas mas bir şey yoktu. İleri at giderse bu. Yani pasta hiçbir şekilde bir şey demiyordu. Ama şimdiye bakıyorum gerçekten bir şeyler olmuş. Bir şeyler başarılmış. Hemen istedikleri böyle görün. Haydi şimdi ikinci yarıya. Evet, şu an ikinci yarıdayız. Bu arada bu arkadaşlar bu, bu videodaki halime kusura bakmayın. Yani bir dahaki videoda böyle olmayacak. Hemen bir dakika orta edeceğim. Hadi be. Hani bazı kişileri rahatsız etmemek için böyle konuşuyorum. Kusura bakmayın. Ama bir dahaki video daha güzel geleceğine kesin kanaat getiriyorum. Keşke alabilseydin ya. Keşke ya. Hemen Lionel Messi. Lionel Messi geçmeye çalıştı ama geçemedi. Çok iyi. Mükemmeldi. Hemen sondan. Hadi lan oğlum. Hemen Roberto Carlos. Neymar. Edgar Davids. Ama olmadı. Hemen Antonio Griezmann. Hemen içeri Beckenbauer. Pep Guardiola.
Hadi bakalım. Hadi çık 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 çık. Şöyle bir pas denenebilir mi? Hayır. Kral. Teknik direktör Pep Guardiola, oyuncu Pep Guardiola karşı. Onu söyleyeyim. Benim teknik direktörü değiştirdim. Merak ettim bu maçlığına bir değiştireyim dedim. Hadi be, hadi be. Yapma yapma yapma. Tamam, çok iyi. Beckenbauer ileri indirdi. Hemen Gvardiol. Gvardiol'dan hadi oğlum bir çekseydim be. Hemen Costa Curta. Hemen Mbappe. Ver oğlum be. Çok iyi. Hemen mükemmel. Mükemmel. Hadi oğlum be. Hadi ya, kalksaydın keşke hemen. Kalk. Bir de var ya, şu oyunda sanki bir tık da oyuncular hızlı kalkmaya yönelik. Öyle gördüm yani, yanlış da görmüş olabilirim, bilmiyorum. Ama yalan yok, oyunu beğendim ya. Çok da kötü hatası yok ama bazı düzeltilecek kesinlikle hatası var yani. Hemen şöyle verdi. Scholes! <laughs> Çok iyi. Oğlum çok iyi gol. İlk, lan ilk defa bu kadar güzel gol attım lan. İlk defa değil de yani. Ama bir şey diyeyim mi? Yani oyunu harbi diyorum bir beğendim yani. Oynanır. Gerçekten oynanır. Hadi o alan. Hemen verdi Kylian Mbappe. Son. Hemen çok güzel çıkmaya çalışıyor Galatasaray. Olmadı. Tüh. Ben öyle tam atmadım ama yani tam istediğim gibi gitmedi pas doğrusu. Hemen Scholes. Scholes. Hadi be dedim var ya. Dedim öyle. Bu ileriye biraz sürsem belki yer açar da açmadı. Gvardiol. Son. Ay Vinicius pardon. Vinicius. Vinicius gidiyor. Vinicius. Vinicius hadi lan. Skill etseydin. Hemen Kevin De Bruyne gidiyor. Kevin. Kevin De Bruyne'den ne yazık ki gitmedi. Son dakika oynanıyor. İleri attı. Vinicius. İndirmedi tabii ki ve maçımız bitti. Arkadaşlar gerçekten oyun mükemmel. Ben bayağı sevdim. Çok fazla da böyle söylenebilecek hatası yok. Ama yine hataları var. Ki aklıma bir tık gelmedi çünkü maça, maçı kazanmak istiyordum. Hani aklımı maçta bozmuştum. Gördüğünüz üzere istatistikler böyle maç sonu. Ee, kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.